Gün oldu. Ben dedi bu işte varım. Beraber dedi bu işte varız. Şimdi ben kendisini sahneye davet ediyorum. Şehir dışından geldi. Sedat Özen. Buyurun efendim. Yönetmenimiz. Duyarlı yönetmenimiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, mikrofon size.
Efendim cümleten hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz siz de. Ayaklarınıza sağlık. Naçizane 80 yılından bu yana 45 yılım Yeşilçam emekçisi olarak geçti. Her biriminde görev aldım kamera arkasında. Bazen de espri olsun diye kendime kötü roller de verdim. Burada bir toplantıda hanımefendiyle yolumuz kesişti. Meseleyi öğrendim, epilepsi. Düşündüm. Yardımcı da olmamış bazı arkadaşlar. Ben dedim bir sinemacı olarak sinemanın anlamı, önemi insanlara ulaşmak, en iyi ulaşmak. Askeriyeden sonra en iyi ikinci stratejik meslek malumunuz. Bu görevi üstlenmeliyim, yardımcı olmalıyım, Ebru Hanım'ın yanında olmalıyım diye düşündüm. Çünkü gerçekten birinci derecede sosyal bir proje. Eften püften şeyler çekiyor, insanlar sponsor oluyorlar. Bunu duyurmamız gerekiyor ve sponsorlar bulup en iyi şekilde 35'lik sinema filmi yapmayı düşündük ve yola çıktık. İlk bir haftasında birlikte tekniğini de öğretmeye çalıştım. Birlikte oturup senaryo yazdık ve devam ediyor. Allah kısmet ederse de bunu sonlandıracağız. Kültür Bakanlığı'ndan başlayacağız destek almaya. O önemli. Diğerlerini de inşallah bulacağız. Duyarlı insanlar sayesinde zaten sponsorların %90'ı vergiden muaf oluyor. Yani pamuk eller cebe yatsın artık şirketlerimiz inşallah. Teşekkür ederim hepinize.
Tiyatro oyununu yazmakta zorlanmadım. Hani kompozisyon yazar gibi tiyatroyu yazıyorsunuz. Ama film yazmak nasıl olur onu bilmiyorum. Yani film yazmak daha değişik bir olay. Onu bilmiyorum. İşte kendisiyle Sedat Bey'le beraber oturduk. Bana anlat olayı dedi. Hani senden doğru yola çıkalım dedi. Ben de ne var ne yoksa gerçekleri anlatarak da. Sonra dedi ki böyle iki tane kutu açacaksın. Buraya bunu, buraya bunu yazacaksın. Birinci gün yazdırdım. İkinci günü ben yazayım dedim. Siz hani yazdığımı dinleyin. Dinledi. Üçüncü gün yazdım, pek bir şey düzeltme de yapılmadı. Şimdi sen yaz bana getir dedi. Akşamları yazıyordum, sabahları okuyordum. Baktım o Sen bu işi hallettin dedi. Sen yazıyorsun, bana getiriyorsun.
Evelallah.
Eğer öğrendiysem yani bunu yazabildiysem, hani bunun senaryosunu yazan kişi olduysam bunu kesinlikle Sedat Bey'e borçluyum.
Gayet iyi gidiyor. Gayet iyi gidiyor.
Bir başarın kararında saklı olacak filmimizin adı.
Estağfurullah.
Göreceksiniz. Biraz daha böyle uzun metrajlı düşündüm hatta. Sizle de yarın konuşuruz. Biraz daha uzun, belki de iki film birden çekeriz. Belli mi olur yani?
Tabii bazı filmler 2 bölüm, 3 bölüm olabilir.
Bir şeyler olabilir, olabiliyor. Onu da artık işin kompedan olan kişiye soracağız.
Evet, evet.
O da artık benim bilgim değil.
Estağfurullah.
Şimdi sizinle plaketinizi, bir teşekkür plaketimizi verelim. Bizimle yola çıktığınız için, bize destek verdiğiniz için ilk kez böyle bir kararlılıkta birisi çıktı karşımıza.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Şöyle
Çok başarılısınız.
tekrar teşekkür ediyorum.
Başarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Sizlerin sayesinde.
Teşekkür ederim.
Evet. Galamızdan sonra da bu plaketleri hak eden kişilere ancak gücümüz bu kadar.